Taşbalık'tan döndükten sonra Mahmut'la Çolpanay bizzat kendileri bu işi üstlenerek Toruntay'la Gümüş'ün düğünlerini yaptılar. Azak Kalesi'ndeki düğün iki gün iki gece sürdü. Bey çocukları gibi kıymetli elbiseler giydirilen genç çifte bakan bütün köleler ve hizmetkarlar bu merhametli efendilerine uzun ve sağlıklı bir ömür dilediler. Kaşgarlı Mahmud, muradına ermiş bu aşıkların bahtiyar yüzlerini gördükçe çok mesut oldu. Çolpanay da iyi niyetinin bir göstergesi olarak gelinle damada bir sandık değerli kumaş ve giysi hediye etti. Düğünden sonra Toruntay, Kaşgarlı Mahmud'un yanında eskisi gibi has mahremlik görevine devam etti. Çolpanay da Gümüş'ü kendisine has mahrem yaptı. Tövbe, Allah'ım bu dünyada bu kadar iyi efendilerin olabileceği aklımın köşesine bile gelmezdi diyordu Gümüş Toruntay'a. Evet, diyordu Toruntay ona şefkatle gülümseyerek. Buralarda kimse kötü davranmaz bize. Kaşgarlı Mahmud ilmi çalışmalarına devam ediyordu. Toruntay'ı yanına alıp Kaşgar ve Artuç çevresindeki köy ve kentleri dolaştı. Tarlalara gidip yerli şiveler içindeki farklı kelimeleri topladı. Üstten pencereli evlerde oturup halkın şarkı ve türkülerindeki beyitleri yazdı. Görmüş geçirmiş yaşlıları arayıp bularak geçmiş hatıralarını ve rivayetlerini dinledi. Söz ustası halkın kullandığı atasözleri ve temsilleri öğrendi. Kış böylece geçti ve hava ısınmaya başladı. Nevruz bayramına iki gün kalmıştı. Kaşgarlı Mahmud elinden kalemini düşürmüyordu. Deste deste el yazmalarını düzeltirken bir yandan da sayfaları okuyordu. Bazı sayfaları yırtıp atıyor, bazılarında düzeltme yaparken bazılarını da temize çekiyordu. Bu esnada Toruntay içeri girip kapının önünde dikildi. Mahmud kalemi bırakıp düşünceli gözlerle ona baktı. Nihayet konuşmayı uygun bulan has mahrem Toruntay, "Nizamettin İsrafil Togan Tigin Hazretleri teşrif ettiler" diye bilgi verdi. "Nizamettin İsrafil," dedi Mahmud sevinçli bir sesle. "Gelsin, nerede o?" Lacivert kadife ceket giymiş, vizon şapkalı, kısa bıyıklı bir adam tebessüm ederek Mahmud'un odasına girdi. Mahmud da çoktan yerinden kalkmış, onu karşılamak için kapıya gelmişti. Misafirini kucaklayarak soru yağmuruna tuttu. "Nizamettin, gözlerime inanamıyorum. Ne zaman geldin?" "Önceki gün Kaşgar'a ulaştım. Bugün de seni ziyarete geldim." Daha sonra Toruntay'ın hazırladığı kadife mindere oturup birbirlerine hal hatır sordular. "Allah'a şükür iyi gördüm seni," dedi Mahmud. "Yolculuğun nasıl geçti söylesene." "Anlatacağım," dedi Togan Tigin. Hmm. Aradan iki buçuk sene geçti. Söze nereden başlasam acaba?" Mahmud ona bakıp, "Evet, iki buçuk sene oldu.
İstersen söze ben başlayayım. Atanla Balasagun'dan Kaşgar'a geldin. Daha sonra Arslan Han seni Ürdünlü bir emeldarın yanına koydu. Bu emeldarlarla beraber Ürdün'e gittin. Doğru. Ürdünlü tüccarların hazırladığı büyük kervanlara katılarak yola çıktım. Gerçeği söylemek gerekirse o zaman bu kadar uzun bir yola çıkmaya biraz korkuyordum. Lakin atam, huyunu sen de iyi bilirsin ya, sözünden dönmeyen inatçı bir adamdır. Annemin itirazını aldırmadan Ürdünlü tüccarların yanına verdi beni. Mahmut başını sallayarak arkadaşını dinlerken Togan Tigin sözüne devam etti. O zaman senin baban, benim büyük babam Buğra Han'a, erkek evlat büyüdüğünde mutlaka zor seferlerde tavlanmalı. Çok şehir görerek akıllanıp tecrübe edinmeli, demişti. Ürdünlü tüccarlarla Changen, Loyang, Çingçu gibi şehirlere gittim. Nasıl oralar? Han Sarayı'nda ziyafete katıldık. Emeldarların evlerine misafir olduk. Cadde ve pazarları dolaştık. Çinliler inşaat işlerinde usta bir halkmış. Binaları heybetli ve görkemli. İpek kumaşları harikulade. Porselenleri nefis. İnsan bunlara hayran kalıyor. Oraların tabiatı ve coğrafyası nasıl? Biz Sarı Nehir ve Yeşil Nehir'i gördük. Bizim ili ve tarım nehirleriyle karşılaştırıldığında çok daha büyükler. Tarlaları bu iki nehirle suluyorlar. Özellikle Yeşil Nehir'in güneyinde hava çok sıcak olduğu için senede iki üç defa mahsul alınıyor. Yer az, insan sayısı da çok olsa bile bu sayede geçinip gidiyorlar. Ama oralarda bizim Tanrı Dağı gibi büyük dağlar yok. Hayvancılık o kadar gelişmemiş. Buna rağmen suyu bol olduğu için balıkçılıkla ördek ve kaz beslemek yaygınlaşmış. Nizamettin İsrafil Togan Tigin, seyahat hatıralarını bitirdikten sonra sordu. Duyduğuma göre sen de sefere çıkacakmışsın, öyle mi? Evet, dedem Buğra Han babama bu konuda mektup yazmış. Babam ve annem beni yolcu etmek için Barskan'dan geldiler. Onlar da erkek evladın sefere çıkarak tavlanması gerek diyorlar. Nereye gitmek istiyorsun? Türkiye kabilelerin yaşadığı bütün yurtları dolaşıp gezmek istiyorum. Evet, ben de doğuya gitmiştim. Sen batıya gideceksin, anladım. Doğru, babam kırk deve yükü mal hazırladı. Bir taraftan ticaret yap, bir taraftan da her yeri kendi gözlerinde görüp gel diyor. İyi olmuş birader, dedi Togan Tigin. İnsan ne kadar çok yer görse zihni o kadar açılır. Evet diyerek manalı bir şekilde güldü. Ama ben bu seferden kendi amacımı gerçekleştirmek için yararlanacağım. Togan Tigin sorgu dolu gözlerle baktı. Uzun zamandır bütün Türkiye kabilelerin şivelerini detaylı olarak araştırmayı düşünüyordum. Önemli bir şey düşünmüşsün, dedi Togan Tigin. Kaşgar Sarayı'nda Hasan Tigin senin Kitab-ı Cevahirün Nahvi fi Lügatü't Türk adlı eserinden bahsetti bana. Şimdi de başka bir eser yazıyormuş gibi görünüyorsun. Evet, öyle bir niyetim var ama henüz yazmaya başlamadım.
Önce bunun için iyi bir hazırlık yapmam lazım. Bütün Türkiye kabilelerin dil özelliklerini birbiriyle kıyaslayan bir divan yazmak arzusundayım. Bunun için de bu ticari seferden yararlanarak Türk kabilelerinin yurtlarını dolaşmak istiyorsun demek. Evet, dedemle babam beni bütün yurtların durumunu bilen tecrübeli bir hükümdar olarak yetiştirmek istiyorlar. Bense bu seferi dil araştırmalarım için iyi bir fırsat olarak görüyorum.